Merhabalar. Bir işletme sahibi, C E O ya da yönetim kurulu başkanı olarak bu belirsizlikte dikkat etmeniz gereken üç tane önemli nokta var. Bu Türkiye için de geçerli, yurt dışı içindeki tüm firmalar için de geçerli. Nakit akışı, risk yönetimi ve kârlılık. Eğer bu üçünü dengede bir şekilde yönetebiliyorsanız işletmenizi kontrollü ve sürdürülebilir büyütebiliyorsunuz. otuz yedi yıllık iş hayatım içerisinde çok farklı firmalarla ve çok farklı sektörlerle çalıştım ve çalışıyorum. Ee, birçok firma büyük hayallerle iş hayatına başlıyor ancak belli bir yerde nefesi yetmiyor ve tıkanıyor. Neden? Şimdi bu üçlüyü bugün biraz e, konuşmak istiyorum. Ee, eğer bu üçlüyü doğru yönetirseniz rekabette de aslında avantajlı hale geliyorsunuz. Şimdi birincisi nakit akışı. Nakit akışı e, en önemli konulardan bir tanesi. Sizin nefes kaynağınız. Ne kadar büyüklükte bir şirket olursanız olun, cironuz ne kadar büyük olursa olsun, eğer nakit akışınız doğru değilse e, nefessiz ve oksijensiz kalıyorsunuz ve yolda tıkanıyorsunuz. Dolayısıyla burada alacak tahsil sisteminiz, e, alacak vadeleriniz ve ödeme vadeleriniz, e, eğer e, ürün alsat yapıyorsanız ya da üretim yapıyorsanız stoklarınız e, çok çok kritik durumda. Bunları çok çok iyi yönetmelisiniz. E, bunun dışında e, on üç haftalık doksan günlük minimum e, bir nakit e, akış bütçenizin olması gerekiyor. Yani önünüzü görmelisiniz. Nerede e, tıkanma olabilir? Burada ne etkilidir? E, bunu doğru bir şekilde tahminleyip, bütçeleyip e, yönetmeniz lazım. Peki ikinci nokta ne? Risk yönetimi. Şimdi iş hayatında e, risk her zaman var. Krizler her zaman var. Krizin olmadığı e, bir e, iş dünyası ben e, bu hayatım <laughs> içerisinde görmedim. E, döviz riskleri, e, işte e, maliyet riskleri, enflasyon riskleri, e, tedarikçilerde dünyada oluşan kırılmalar, e, ya da işte global bir takım anlaşmaların e, sizin üzerinde üzerinizde yaratacağınız riskler gibi. Peki bu riskleri nasıl yöneteceğiz? Öncelikle şirketiniz ve bulunduğunuz sektör, bulunduğunuz coğrafya, yaptığınız, e, ticaret yaptığınız alan itibariyle hangi noktalar sizin için risk taşıyor? Ee, ve şirketinizin içine de dönüp bakmalısınız. Riskli noktalar neler? Şimdi birincisi E, aslında e, işte e, döviz ve kur riskleri. Döviz yüzde yirmi artarsa ne olur? Bununla ilgili bir e, alternatif senaryonuz var mı? Bununla e, birlikte gene e, para riski, yani eğer e, nakitte sıkışırsanız ne olur? E, buna alternatif olarak ne yapacaksınız? E, gibi e, öncelikle bir para ile ilgili e, riskleriniz ne durumda? İkincisi e, operasyonel riskler. Şimdi burada ne var? E, operasyonel riskler genelde e, çok fazla e, dikkate alınmaz. Ancak e, mesela işte e, ürün üretebilirsiniz ya da hizmet üretebilirsiniz. Bir proje firması olabilirsiniz. E, bu operasyonel olarak e, operasyonda eğer zamanda teslimat yapamıyorsanız şirketiniz için büyük risktir. E, bu anlamda içeriye dönüp operasyonunuzda nerelerde riskler var? E, buna bakmalısınız. Diğer bir konu e, aslında e, müşteri riskleri, tedarikçi riskleri. E, eğer e, tedarik zincirinizde e, bir takım riskler varsa, e, bu belli bir bölgeye bağımlılık e, ya da belli e, tedarikçilere bağımlılık gibi, e, bu bir e, risktir, nasıl yöneteceksiniz? E, ya da e, müşteri bağımlılığı, yani cironuzun büyük bir kısmı e, eğer e, bir iki müşteriden geliyorsa e, bu da şirket için büyük bir risktir. E, bu müşterilerden bir iki tanesi e, işte iflas ederse, konkordatoya giderse ya da işler e, bozulursa, aranız bozulursa ne olacak? Şimdi dolayısıyla risk anlamında da şirketinizin risk haritasına bakıp e, nerelerde aksiyon almalısınız. E, bazen e, operasyonel riskler anlamında e, belli çalışanlara bağımlılık da bir risktir aynı zamanda. E, çok e, kilit çalışanlar vardır e, ve sistem kurulmamıştır. E, siz o çalışana bağımlısınızdır. E, o çalışan işten ayrıldığı vakit e, şirket için büyük bir risk yaratır. Şimdi bu anlamda e, risk yönetimi, e, diğer konuda karlılık. E, ciro çok iyi olabilir, nakit akışınız da iyidir. Ancak e, şirkette e, karlılıkta problem vardır. E, kar olmadan büyüyemezsiniz. E, hatta o karın miktarı ve yüzdesi de önemlidir. Enflasyonist ortamda enflasyonun üstünde bir e, İşte kar büyümesi yoksa büyüyemiyorsunuz demektir. Burada da satış pazarlama işin içerisine girer. Ortalama fatura tutarınız, mevcut müşterilerinizden elde edeceğiniz gelir, yeni müşteri akışınız nasıl, müşteri kayıplarınız nasıl, verimlilik kısmı tabii çok çok önemli. Gizli kayıplar var mı karlılığınızı azaltan şirket içerisinde? Yani şunu demek istiyorum, gene üretim firması da olabilirsiniz, hizmet firması da olabilirsiniz. Siz verdiğiniz teklif şartlarına uygun üretim ya da hizmet üretimi yapmazsanız, süreler uzarsa, fireler artarsa, teslimatı zamanında yapamazsanız, faturayı zamanında kesemezseniz, burada da karlılığı eriten gizli kaçaklar var demektir. Dolayısıyla karlılık kısmı da odaklanılması gereken diğer konu. Şimdi değerli yöneticiler, bu üç konuyu nakit akışı, risk yönetimi ve karlılığı doğru bir şekilde yönetmeniz lazım. Hele bu dönemde, belirsizlik döneminde, çünkü şirketler bu konularda daha da kırılgan oluyor. E, nakit olmadan nefes alamazsınız. E, işletmenizi yürütemezsiniz. E, risk yönetimi olmadan sürdürülebilir olamazsınız. E, karlılık olmadan da e, işletmenizi e, büyütemezsiniz. Dolayısıyla bu üç konuyu bugün e, dengede e, yönetebilmek için dikkatinizi çekmek istedim. Peki e, biz bunu nasıl yapıyoruz? E, aslında e, bu analizleri yapıp gerekli sistemleri kurup önlemleri alıp bunu iş planına e, yansıtıyoruz. E, şimdi de hazır e, önümüzde e, çok kıymetli bir doksan günün e, iş planlama süreci var. E, bunları dikkate alıp tekrar düşünmek için bir fırsattır. Hoşça kalın, iyi haftalar diliyorum.